Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Lite oynayacağız.
Bu arada ben de oynayacağım.
Ay kuzenim de oynayacak yani. Kanalın sahibi de.
Evet.
Şöyle.
İlk önce e, süt kardeşim. Bu arada arkadaşlar e, bu büyük süt kardeşim. Büyük süt kardeşiz.
Ama sen başka kimlerle video çekti?
Ne?
Sen başka...
Oo.
Arkadaşlar belli değil.
Çok riskli video çektim.
Kimlerle çektiyse. Şöyle sessiz alalım.
<laughs> Ne diyor?
Git. Şöyle aşağılara bakalım. Aa, şurada bir tane silah var.
O da silah değil o. Dürbün ne? üç x solo. Uzun şarjı. Aa, M dört yüz on altı.
O M dört yüz on altı bu benim silahım.
M on altı da benim silahım. Her ben M dört yüz ay, M on altı A dört bayağı iyi kullanıyorum. Hem de dürbünsüz ben efsane kullanıyorum abi.
M dört yüz on altı en kötü kullanan kim sanki ya?
Toparlan.
Şimdi izleyelim şöyle yapalım.
M on altıyı en kötü kullanıyor. Bir üç X daha.
<laughs> Aşağı inerdim cennete düştüm.
Ya şansa bak ya.
Seni de göreceğiz. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ee, ben bir kere oynayacağım. O da bir kere oynayacak. En iyisi kim oynuyorsa yorumlarda belirtin lütfen.
Bu arada arkadaşlar biz bir e, maç girmiştik. Hep bot geliyordu.
Yani daha demin ısınma turu yaptık.
Aynen. Yani bir ooo.
Oo, iki yüz yetmiş.
Oğlum bu kadar şans bile bende yok ya.
Daha demin oynadık. Ee, kuzenim e, bota düştü.
Bota düştüm derken e, büyük bir tane e, şey bekle bekle.
Oğlum bot çıktı ya.
Büyük bir tane dağ vardı. Ondan abi yanlışlıkla düştüm. Sonra e, o zaman alanın da dışındaydık. İçinde değildik. Alanın girmemiştik. E, ben hem de tam da önümde bot vardı. Hem alandan canım gidiyordu. Hem de bot bana seviyordu. O şekilde öldüm. Ama süt kardeşim tabii ki de öldürdü.
Alan geliyor.
Yani win aldı.
Ben hepsini öldürdüm. Ben birin, ben birinci oldum.
Win aldı. O zaman ben dokuz e, leş almıştım. Süt kardeşim dört leş.
Yani birinci olarak bu oldu çünkü en çok ses sondaydı.
Aynen.
Tabii ki de kimin kuzen olacak?
Arkadaşlar e, süt kardeşimlerdeyiz. Yani e, mesela kendi evimde değildim. Yani.
Her sinek ya, yürü git sinek ya. Şimdi arkadaşlar geri döneceğiz biz. Hatta şey yapmayalım. Oynayalım.
Durdurmayak oynayalım.
Kapatmayalım.
Bu arada yan taraftaki ikincisi şey bizim e, benim iki tane velet var.
İki velet var.
Kuzenlerimiz oluyor. Biri benim kardeşim, biri kuzenim. Abi bu ne ya? Adam çıkmıyor ya bildiğin.
<laughs>
Adam bildiğin çıkmıyor yani. Çık şuraya gidelim biz. İnşallah araba buluruz yani. Araba bulursak mükemmel olur.
Annem bir de e, Jeep var. Bulsak güzel olur.
Şurada var, vardır gibi geliyor herhalde. üç x'e bir baksana. Abi nerede var ya? Sanki köy ya. Köyde sanki hiçbir şey yok. Burası da köye benziyor değil mi?
<laughs> Aynen lan baksana. Böyle arkadaşlar terasta şu.
Ya da bekle, istersen gelelim şeye verelim ya. Ev hadisi tövbe estağfurullah. Şöyle atlayalım. Adam yok ki ya.
Bu arada arkadaşlar şifremi de vereceğim. Şaka lan şaka.
O, aa, araba buldum.
<laughs> Vallahi.
Heh.
Veletlere bak. A K L saklıyorlar. Ulan ne, ne A K L kullanan be.
En sevdiğin silah ne ya lan?
Var mı? Yani. A W P niye olmasın ya?
Ha şurada şurada drop.
A W P. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şurada.
A V M değil de A W P arkadaşlar. Boşver oğlum.
Ha.
Yüz git.
Ya abi ya. Oğlum bir dakika. Tam alan olduğu zaman ya.
Şuradakiler de top oynuyor lan. Terasta. Onun top kaçar falan.
Abi şu korona günlerinde top oynuyorlar ya. Şu aşağıda piknik yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar?
Hayır ya.
Sokağın ortasında gidiyorlar piknik yapıyor. Allah'ım sen akıl fikir ver ya.
Onların karantina günleri. Benim karantina günlerim e, P U B G oynamak. Sonra e, bisikletimi almak.
Yani benim de.
Dışarı çıkmak. Ne sayıyoruz ya?
Bu arada da e, video beş dakika olmuş.
Allah Allah. Hep sayıyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndük şöyle.
Yo dönmedim.
Şurada. Bir kapattık ya.
<laughs> Ah sonunda ya.
O. O en sevdiğim, en sevdiğim.
İnşallah e, Avuk'la A W P çıkar. Çıkmazsa ben neyim?
Diye nereye gideceğiz? Abi almışlar ya.
Almışlar ya. Abi ya.
Çivisine kadar şey yapmışlar ya.
Oo.
Ha şurada taptaze şey duvarına bak.
Aynen.
Tazelerden alalım yani biraz. Yalan mı şimdi?
<laughs>
O neydi? Taze yani. Taze alalım.
Taze.
Birazdan öleceğim herhalde. otuz üçüncü falan.
Ya botlar öleceksin. Ben niye oynayayım?
Aa, lan birazcık ses kas.
Oo.
Ses ses.
Abi.
Ben olsam sıkarım. Ana o da ne yapıyor? Ne yapıyor lan? O bomba değil. Sis bombası. Ne yapıyor lan? Aa Nup'un spreyine bak.
Nasıl Ver ver dur dur.
Ver ben öldüreyim onu. Abi bak. Lütfen. Öldüremezsen. Abi sis atıyor bir tane. Roket atarı var lan adamın. Adamın roket atarı var. Atarı vardı. Adamın roket atarı var.
Oh oh.
Alsana roket atarı var.
Yok lan ben e, roket atar sevmiyorum.
Ben, ben olsam. Abi.
Oğlum drop nerede lan?
Ona. Çıktı. Roket atarı.
Kim artist yapıyorsun oğlum sen?
Roket atarı ben çıkayım mı?
Sen çıkmaya
Çık. Oğlum hala mı sıkıyorlar lan?
Lan.
Allah Allah.
Ya senin var ya ben ya.
Ne yapıyor ya?
Bot ya, Allah'ın botu.
Çıkmayacağım hiç. Ha?
Yani şurada bir gazoz içelim ya.
Hadi çık.
Böyle vine.
Ah şey. Gazoz. Kola.
Yani.
Sprite. <laughs>
Bir dakika
Ya abi çıkamıyorum.
Bir dakika ben çıkacağım. Neyse ben çıkacağım.
Çık. Hadi. Ya çıkmıyorum ya. Yapamıyorsun. Yapamıyorum.
Lan arkamdasın ya.
Ya sen sen havayla öldür oğlum. Havayla öldür hadi.
Oğlum tekli almışım ya. Oto olacaktı ya. Ya.
Eğer tekliyse yorumlara noob.
Sen çık bakayım. Çıkmaya çalış.
E ne var? Hı.
Oğlum,
Şöyle. Hı. Onu almışlar oğlum bak.
Oğlum almamışlar ya.
Al oradaki kask ne? Oradaki kask ne?
Belki yere düşmüştür, canı istiyordur.
Allah Allah. Eğer bu kadar salak şu kardeşleriniz varsa etiketle.
Bak çıktı.
Üç seviye E level.
Of almışlar abi ya. Ben seni niye dinlemedim? Şuradan atlayalım gidelim ya alana doğru.
Roket atarı niye almadın? Seni anlamıyorum.
Şöyle giderken bir içeceğimizi içelim. Rahatlayalım yani gençler. Ee, abi adam çıkmıyor ki. Bildiğin adam çıkmıyor.
Gör.
Adam, adam çıkmıyor yani.
Çıktı lan. Hı, alt. O ne lan? Ne o ne?
Ya dur ya dur dur dur. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Hatta bu video sekiz dakika falan olmuş kanka ya.
Bir şey olmaz oğlum.
Dur şimdi burada adam vardır şimdi.
Takipçilerimiz çok uzun video istiyor.
Adam vardır. Oğlum burayı Şu arabayla gideyim ya. Şu arabayla gideyim daha güzel olur.
Hmm, azıcık bir şey yoruldum. Hala böyle gidiyor.
Bana ne abi ya. Karakterim e, şey yorulmasın diye.
Ne bekliyorum? Ana.
Evet arkadaşlar, A V M çıktı dumanında taptaze şu şeyi.
Tüş.
E, neredeydi ya? Şu ama ya. sekiz altı üç üçlüksü şey takayım ya.
Lazaya çıkmadı.
Ne yapalım abi ya. O zaman en sonuncu adamla kalır sıra şey yapacağım.
A W P ile ha ama e, dürbünü açmayacağım.
A W P ile yapacağım. Lan arabayı niye almıyorum ben? Arabayı unuttum ya. Kafam gitti ya. Kafam bildiğiniz gitti arkadaşlar ya. Oyun o kadar dalmışım ki ya. Şu arabamı alayım. Şeyin
Sen de sen de e, YouTube kanalı açmak ister misin?
yani açacağız. Kuzenimle Ahmet'le açacağız.
Ya.
Ahmet'le açacağız biz.
Ahmet.
Evet kuzenim.
E, Ahmet cidden mi Ha.
Aha.
Oğlum o şey lan. YouTube.
Durun arkadaşlar, videoyu durduralım.
Tövbe estağfurullah.
Evet arkadaşlar, daha demin bir şey oldu. Hemen videoyu duraklattık yani. Yani şuradan gidelim. Adam bana daha demin bir sıktı ölüyordum.
Bak bak şu evde.
Nerede bu?
Evet. Bak bak bak. Bak o da. Teker teker. Oğlum A W P'yi sıksana.
Vallahi ya ben işimin yerine zorlaştırıyorum ki.
Oha oğlum araç geldi. Tara lan. Tara tara boş ver. Oğlum izin vermiyorsun ki ben ben olsam şu anda
Lan alan geliyor, bir dakika. Arasında videoyu başlatacağım ama başlatmışım ya. Lan hayır hayır.
bak bak öldüm.
Zigzag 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 zigzag. Ya abi ya nerede ya?
Neyse eğer eğer
Arasında dakika.
Oğlum ne oluyor lan?
Yardım atıyorlar adamlar oğlum ya.
Bu yanlış korktum. Hadi bakalım.
Onun gibi bir şey.
Oo, o ne lan bu? Oo, seni bekleyeceğiz evet.
Şurada adam yok, tamam.
two thousand later. Bekliyoruz. O da bak bak.
Nerede?
Bak senin abi gözünü.
Oğlum adam yok.
O da o da.
Heh. Hemen bir A W P çekeyim.
Bak şimdi diyorum.
Ben Ebru diyor motoru. Motoru.
Lan nereye kayboldular lan adamlar?
Gerçek. Arkadaşlar bakın hemen ölecek noob. A W P'si gidecek. Abi ben, ben olsam şu anda öldürmüştüm.
Ay sen de ben bir miyiz oğlum? Sen yedi yirmi dört P U B G oynuyorsun, ben daha yeni oynuyorum ya.
Ölme. Bak lütfen.
Hemen oğlum ben öleceğim.
Hemen hemen. Can bas. Allah'ını seversen can bas. Lütfen can bas. Hay senin ben oynayacağım.
Ya abi ya.
Ya abi ya bu ya ben seninle noob'larla oynamam abi ya.
Bir kaçıncı oldu? Bir dakika.
İkinci.
Oğlum ne yapayım ya? İki kişilerdi ya.
Ya ver ya noob.
Bir dakika, bir dakika.
Noob ver ya.
Bir dakika.
Abi ne noob'muşsun ya.
Bakalım.
Ne noob'muşsun ya.
Devam edelim.
Allah'ım mı bu?
İkin... Bir dakika lan, bir dur ya.
Abi noob ölmez ki.
Ay, Aras bir dakika bir dur. Bakalım bir şey.
Oğlum bak refleks diye bir şey var. Kardeş kardeş abi.
Hadi reflektin oğlum, alan da gelecek gelecek ya.
Alanı boş ver.
Bir şey olduk, bir dakika.
Alanı kardeş.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Ya.
Arkadaşlar şuradan bizi ekleyebilirsiniz. Ee, şimdi Aras oynayışına geçiyoruz. Bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar başladık.
Evet arkadaşlar geri döndük. Söyle şimdi kardeşim şifresini.
Abi sıfır sıfır iki tane sıfır bir tane A.
İki tane sıfır.
Bir tane A bir tane de bir işte ya. Artık bir şey anla abi.
A, A büyük mü küçük mü?
Küçük.
Evet A.
Ne kadar büyük hoca.
A. Sıfır sıfır A.
Sıfır sıfır A bir.
Şimdi sıfır sıfır A bir.
Abi ya kaç kere diyeceğim abicim ya. Adam her on dört on sekiz anasını satayım. Bize çıkan silah yok. Ver lan silahını. Silahını ver. Hmm, güzel ıslık. Oğlum niye herkes benim atladığım yere geliyor lan? Tövbe estağfurullah. Başında bir bak şimdi. Oh, Allah sen bin kere belanı vermişsin. Korktum.
Artık çıktı.
Ya bir şey olmaz.
Artık tableti bana versene.
Allah Allah. Oğlum bunlar nerede ya? Bir yerlerde çatışıyorlar ama. Oğlum hemen de K doksan sekiz bulmaz mı?
Aras kendine senin hesabın var mı?
Hangi?
Hadi lan. Oğlum kadar değil. Oğlum. Oğlum sakın ya.
T P nokta altı sekiz
Arkadaşlar ee, bu G Z K G Z K şeyde
Bunu kesebiliyor muyuz?
ee, arkadaşlar e, takip etmeyi unutmayın gerizekalı şeyler paylaştığı için. Yani.
Hesabıma. Arkadaşlar Instagram'a P P nokta bir sen
Ben ne bileyim oğlum, senin istediğin. Ben ne bileyim oğlum.
Şu an hesabıma
Ee, evet arkadaşlar adam yok. Kendime ben abi sonra sonra mutfak yok lan. Sadece mutfak. Hı. Uyu. Biraz ne yapıyorsun lan? Bak şimdi. Ne birazcık dalga geçecek.
Bota.
Dalga geçecek birazcık. Gel kardeşim baksın şimdi. Oh, free. Hop tavada sucuk. Ona tek attım.
Ha, headshot attım ki.
O ne lan? Ne yapıyorsun lan? Küstün mü? Ha? Hani küsmüş lan. Hayatta mı küstün? Gel lan gel gel. Ne yaptın lan? Patron ne yaptın? Patron.
O bot lan bot.
Patron.
A P K kalmış. Mal öldürsene geri zekalı.
Bakalım ne yapıyor?
Evet arkadaşlar yapıyoruz. Oğlum mal öldürsene ya.
Lan.
Silahla öldür.
Oğlum neresi bot? Ada. Bir botun ismi Ada olabilir mi?
Ma A P K kalmış geri zekalı A P K.
Tam da bir botun ismi Ada olabilir mi oğlum? Mal kız ismi. Kızlar da oyun oynayabilir. Size ne? Allah Allah. Kızlardan size ne A Q?
Hadi videoyu sonlandırıp bitirelim. Evet arkadaşlar bunları <laughs> bitirelim.
Bitmedi. <laughs> Evet. Tavada sucuk. Tavada sucuk. Tavada sucuk. Ben ne yapıyorum? Tavada sucuk. Tavada sucuk. Tavada sucuk. Tavada sucuk. Tavada sucuk. Nereye gidiyorsun? Hmm, buraya bir şey. Atlarım ben. Yanma.
Şurası.
Bu ne? Dikey tutamam. Dikey tutamaz ya daha iyi. Yapma. Ay sen.
Atlayacağım lan.
Atlama. Oğlum çok. Kayarsan benden değil kardeşim. Fişek attılar kesin. Ne bu? Burada. Dört numara nerede? Fişek atmış. Kesin şey olmuş. Hadi. Hızlanmadan başla. Tı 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 tı. Lütfen. Ne? Ee, yirmi üç hadi. Lan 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 lan.
Lan lan kaç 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 lan.
Lan. Bekle onu oğlum. Bunu
Ma ben öldüm.
Sen sen bana vuruyordun. Ya ne ne tamam anladık.
Bak ben de böyle
Hayır sen.
Ben de böyle sonra sen bana bot diyordun.
Evet evet sen sen.
E can bak.
Oh canına da dersin. Drop da bize kaldı.
Alandan öleceksin ha.
Ya. Eee kim alacakmış? Bak bak orada. Bekle onu şimdi. Öcümü alacağım. İntikam. Acaba bakamazsınız bir kere.
Arkadaşını kurtarsın.
Ya bir siktir ya. Bak orada. Bak. Lan.
Arkadaşını öldür.
Allah ekber.
Ca şey ne daha o fişek.
Wow, bir fişek yoksa.
Fişek sık.
Harcamışlar.
Ha sıkmışlar zaten.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne diyorsun sen? Ya araba tekeri bile oldu ya.
Nerede? Groza.
Wow!
Oğlum Groza al.
Groza'yı alırım ben. M K'yı alsam mı?
Meka ama Meka çok kötü.
Al gitsin lan. Al gitsin oğlum.
Ma Meka çok kötü, çok kötü.
Ben mi isteyeyim kardeşim? Me- belki ben M K istiyorum.
Şey can bas. Can bas.
Tamam. Şunu atmasın.
Lan can bas, can bas.
Cam mısın? O arabadaki adamı nasıl öldürdüm ama.
Şurada bir adam var, bana öyle geliyor.
Arkadaşlar burada e, süt kardeşin kaç kilo aldığını görüyorum. Yani unuttum. E, benim kilim şu anda yedi.
Aha.
Yükseldiğini görmek.
Aa seninkisi fazla.
Aynen.
Seninkisi daha fazla.
O zaman benim kazanmam oluyor.
Abi e, şu videoya başlamadan önce ısınma turu yapmışlar.
On dört yüz. Yani.
Lazerimiz var mı bizim? Yok.
elli saniye.
Ama avuk çıksaydı daha iyiydi ya. Ya da video yirmi bir, yirmi bir, e, yirmi iki dakikalık olmuş yani.
İyi bence.
Güzel, iyi.
Çünkü evet.
Özellikle takipçilerimiz uzun videolar istiyor, değil mi? Hemen gidelim, gidelim, gidelim.
Gidelim.
Burada iki, num iki numara çıkmış.
Arkadaşlar e, TikTok'ta bizi takip etmeyi unutmayın.
Bakalım.
Şimdi TikTok çekeceğiz bundan sonra.
Ben TikTok'umu sildim.
Ne?
TikTok'umu sildim.
Niye?
Evet, guys. Bu arada eski hesabımda yüz otuz takipçi olmuşuz. Teşekkür ederim.
Ee, e, yüz otuz.
Ben izliyorsanız çok teşekkür ederim.
yüz otuz takipçili olanı ne yaptın?
TikTok'tan arkadaşlarım.
yüz otuz takipçili olanı ne yaptın?
Ne?
Kullanıyor musun yüz otuz takipçili olan?
Evet.
Arkadaşlar e, takipçiyi ben gönderdim. yirmi idi. Ben video çektirdim. E, hayır, çekmeden önce TikTok'tan evet, yüz olmadan.
TikTok mu? yüz on dokuz oğlum. Ne?
Oğlum yüz olmadan önce kaçtı?
Arkadaşlar bu beyinsiz, siz bakın abi. Siz bakın kaç takipçiyim. Siz bakın. Bu beyinsize uymayın abi. Siz bakarsınız kaç takipçiyim.
Hasan da güzel oynuyorsun ha.
Utanmazsa bok gibi oynuyorum.
O yüzden tahtaları hiç sevmiyorum.
O zaman kendim bok gibi.
Ben gittim. dokuz kişi kaldı. Hiç ha, yeleğin de varmış.
<laughs> Üç level, üç level. Ana ne yapıyor lan? Bak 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 bak.
En sevdiğimizin en sevdiğim
Ya tabii ki de kardeşim ya. Biz niye aksiyon istemiyoruz? Benim amacım bu. Şimdi söyleyeyim. Lan kaçma. Patlat. Geliyorum. Orada bir tane bot var.
Arkadaşlar şöyle de şu kırmızı olan yerde e, arkadaşlar neyse Çok az kaldı.
Güzelmiş. Hı.
Boşuna
Evet gibi. Hadi lan. Çüş ya, nasıl ölmüyor abi?
Oo, ölmez ki ya.
Helal.
on üç tane mermi, on dokuz tane mermi kalmış. Bir adamı öldürdü.
Aa,
Diğer silah, diğer silah, diğer silah.
Tavayla dalıyorum valla. Aa, öldürdüm. Yeah, come on.
Aa, tamam, mermi de geldi, ne güzel. Kar doksan sekiz, kar doksan sekiz oradaydı.
Come on. Oğlum boş ver.
Tamam, sen kar doksan sekiz almaz mısın?
Oğlum az kişi kalmış.
Ha tamam, az kişi kalmış.
Gel buraya.
Mermiler de geldi.
Oh vallahi abi. Win. Yine win it. Win. Ne yapıyorsun ya? Tek. Ya çok kolaylar. Aha.
İki kişi kaldı.
<laughs> Bir kişi kaldı.
İki kişi kaldı. Öleceksin.
Yo.
Canını doldursana.
Öldürmeyeceğim. Ama adamı nasıl da tavayla öldürdüm.
Ama orada ölebilirsin. Büyük bir riske girdin.
Yeah. Ve alan öldü lan.
Öldüler mi?
Alan öldü.
Aa, ölmüşler arkadaşlar.
Oğlum ben senden dürbün almıyordum.
Bakalım arkadaşlar, şöyle bakalım. Ee, bence iyi yani. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar e, video like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Daha çok şeyler istiyorsanız abone olun ya da, da like atın.
Hepinize merhaba.
yirmi abone, yirmi e, beğeni geçerse tekrar yapalım. yirmi tane beğeni geçerse.
yirmi abone olursa arkadaşlar size çok güzel bir videom var.
Yani
Çok güzel bir video hazırladım.
yirmi like gelirse bunun devamı gelir. yirmi abone olursak da e, çok güzel bir şey olacak.
Ben size çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar.
Hmm,
E, vlog tarzı bir şey olabilir.
yani. Bay bay, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız.